Arkadaşlar mikrofonu kesin.
İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi bütçe görüşmelerinde AK Parti grubu adına söz alarak konuşan Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi yönetimini sert sözlerle hedef aldı. Cin konuşmasında sıkıntı yaşıyorsanız Pendik E5 Çarşı Metro hattının maliyetini Pendik Belediyesi olarak üstlenmeye hazırız dedi.
E5 çarşı güzergahında para konusunda sıkıntı çekiyorsanız Pendik Belediyesi olarak sizin masrafınızı karşılayabiliriz. Bunu söyleyeyim. İkinci yöntemimiz de Ulaştırma Bakanlığı tarafından yapılmasını biz resmi olarak Büyükşehir'e yazdık ama Büyükşehir Belediyesi biz yapacağız diyerekten yetkiyi devretmedi. Eğer ihalesini yapmayacaksanız lütfen o resmi yazıya olumlu cevap verin, yetki devrini yapın, biz Ulaştırma Bakanlığı'yla görüşelim, meseleyi çözelim.
Konuşmasının bir bölümünde yargı süreci devam eden İBB dosyasına atıfta bulunan Başkan Cin, 4000 sayfalık iddianameden olduğunu söylediği bir cümleyi kürsüden okuyarak tartışmayı CHP içine taşıdı.
Maddi zenginleşmenin yanı sıra örgüt lideri Ekrem İmamoğlu'nun mensubu olduğu siyasi parti olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin ele geçirilmesi ve sonrasında gerçekleştirecek olan Cumhurbaşkanı seçimlerinde örgüt liderinin aday gösterilmesi için fon oluşturulması amacına matuf olarak hareket edildiği anlaşılmıştır.
Kıymetli arkadaşlar, Sayın Başkanım. Ahmet Bey, Ahmet Başkanım. Ahmet Bey, arkadaşlar mikrofonu kesin.
Mecliste zaman zaman tansiyonun yükseldiği konuşma sırasında İBB Başkan Vekili Nuri Aslan, Başkan Cin'in Ekrem İmamoğlu'na yönelik eleştirileri üzerine "Arkadaşlar mikrofonu kesin" diyerek oturuma ara verdi.
Duymuyor ki.